Ay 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 beni yedi. Günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Duştan yeni çıktım. Biraz onun için saçım kötü olabilir. üç ay sonra, beş ay sonra, yüz ay sonra tekrar buradayım. Neden biliyor musunuz? Çünkü yine canım sıkıldı. Dedim ki YouTube vardı yani. Sonra dedim okula gidiyorum. Sonra arkadaşlarıma Kadıköy'e gideceğim. Zaten okulum Kadıköy'de yani. Moda'ya gideceğim. Size bunu göstermedim bu arada. Benim böyle bir dövmem oldu. Ben bunu vlogunu çektim ama sonra çok az oldu diye dakikası ve video çok boş diye onu yüklemedim. Ama isterseniz onu da bir yere eklerim bir yere. Bu zaten vardı. Çünkü aa, pantolonu şirek. Telifi unuttum ben bu arada. Küpemi taktım bu arada, kıkırdağımdan şey sıktım. Onun için biraz kızardı. Bu piercing suyu. Sprey. Ay şu an getiremem. Her neyse bir şey diyeceğim. Kıkırdağı iyileşen var mı? Hani ben bunu ikinci deldirdim ve bu bir buçuk yıl oldu ve önceki de bir buçuk yıl. Hatta iki yıl sürmüştü, iyileşmemişti. Onu çıkartıp ikinciye yine deldirdim, yine aynı. Bende bir sorun var bence. Bir şey diyeceğim. Bu arada aşırı bu şarkıyı dinlemiyorum. Size dinlediğim şarkıyı açayım mı? Gerçeklerle biraz konuşalım mı? Ve beni beklesene. Arkadaşlar şimdi geldim. Sıla'nın yanında.
Aa, varmış zaten.
Var zaten.
Ben bu saçımı sabah düzleştirdim biliyor musun?
Düz zaten. Ama neden biliyor musun?
Aslan yeli sik.
Dyson Airwrap'in yok çünkü.
Airstraight'im de yok.
Ve ben Sıla yüzünden yüzüme nemlendirici bile sürmedim. Her yerim dökülüyor.
Sana el kremi vereyim. Ben gerçekten yüzüm bayağı kuru. Bana bugün
Su. Makarna yemeye gideceğiz. Umarım makarna vardır burada. İnsanlar bize bakıyormuş içeriden.
Evet ya.
Siyah cam olduğu için görmedim.
<gasps> Ben de görmedim.
Ama bir şey olmaz. Siz burada makarna olduğuna emindik değil mi?
Evet, buradan çıktı yani geçen de.
Çünkü ve bayağı görüyorduk herkesin elinde. Nerede olduğunu bilmiyorduk. Sonra buranın içinden çıktılar.
S P S L'de bile yiyorlardı yani.
Okulun içinde niye araba var ya? Ben bunu...
Ben de anlamıyorum.
<laughs> Bir de transit yani.
Keşke arabamız olsa da okulun içine girsek.
Boyun kısa olduğu için seni göstermem.
Koli getiriyor.
Okul yemekhanesinde yemiyoruz çünkü Sıla'nın kartı yok ama okul yemekhanesinden bok gibi oluyor.
Ros. Bir şey söyleyeceğim ama Rosa ben nasıl yiyebilirim şu an?
Ama yiyemezsin. Yakışıklı hani sen. Bir şey diyeceğim. Keşke brokoli ve mücveri ikisini de verseler.
Evet.
Sen öyle sanmıştın değil mi?
Hayır da.
<laughs> Ben bunu yiyorum ama Sıla yemeğini bitirdi. üç dersim için on bir buçukta gelmiştim. Sıla erken çağırdığı için ve saat üç buçuk olmuş. Ben dersime girmeyi unutmuşum. Şimdi dersime gidiyorum. Ama çok da önemli değil zaten. Hoca hala gelmemiş ve İnsanlar bilgisayarından maç falan izliyor. Hoca ne zaman gelecek? Bir, ikincisi benim bu sabah dersim varmış. Ekle çıkar da eklenmiş. Ben bunu yeni gördüm. Kötü oldu biraz. Dersim iptal edildi. Ve hani biz bütün sınıf dersteyken bunu, bunun bilgisi geldi. Şimdi bakın bu güzel fakülteye bakın. Burası sinema televizyonun olduğu yer. İletişim Fakültesi. Ulaş'ın dersine gireceğim. Ulaş'a su aldım ve Ulaş imza atamadığı için ona <laughs> onun sınıfına gidip imza listesi nerede diyeceğim. Çünkü o söyleyemiyormuş. Ama ben söyleyebilirim. Çünkü benim sınıfım değil ve ben çok önemsemiyorum böyle şeyleri. Ulaş'ın sınıfını sordum, hala bana söylemedi. Suyla elimde kaldım. Evet arkadaşlar merhaba, şimdi Montağa geldik Kadıköy'de. Laçin geldi. Laçin kendini tanıt, ilk defa bu kanaldasın.
Ee, merhaba ben Eylül Açın.
Montağı nasıl buldun?
Montağı nasıl buldun?
Hiç oturulacak yer yok.
<laughs>
Ama boş şu an.
Ve küçük yani. Her şey böyle Şirinler Köyü gibi. Çok küçük.
Hiç de öyle değil.
Ama boş şu an.
Bence gayet iyi.
Normal.
Bu şey değil mi?
Burada da Ulaş var.
Senin yılbaşı videosu çektiğin yer.
Evet aşkım, bir başına Montak'ta girdik girdik yer.
Ama burası o Monti Montak.
Ama Bomont Montak.
Bu hayır.
Böyle burada ne içeceğiz?
Burada daha büyük öyle.
Ben kahve içmek istemiyorum ama burada tek kahve var.
Ben
İçiyordu.
Olumlu özelliği yok.
Ne?
Murat şeyi göster şu yerli yeri.
Benim annem izliyor bu videoyu. <laughs> Her neyse arkadaşlar, ben Twitter'daki bir konu hakkında konuşacağım. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi Zayn Malik var ya. <laughs> Onun hakkında bir dedikodu çıktı, tamam mı? Dinliyorsunuz beni değil mi? Merhaba. Şimdi biz maçı yemeye gidiyoruz. Laçin bizi maçı yedirmeye gidiyor. Deniz, çıkmak ister misin? Deniz de var. Deniz yeni katıldı. Hayır, sen ödemeyecek miyiz? <laughs>
Helvacı Ali'ye gidelim ya. Sen bizi götür.
Çekiyorum.
Çekiyor musun? Başladı mı?
Medium shot çekiyorum seni şu an.
Konuşacağım da çünkü biraz.
Evet.
Arkadaşlar altmış beş T L ben de gereksiz buldum. Bunu böyle elime alıp ısırmak istiyorum ama bunu yarıya böldü.
Eline al ısır. Onu öyle
Ama yarısı
Tam ısır ısır hadi.
kürdanla yiyorsun, al eline.
soğuk.
Soğuk bir şey mi?
Soğuk soğuk ve
İçi dondurma bunun.
Ben de denemek istiyorum.
Ulaş biraz üfle.
Nerede yapıyorum?
Neyi üfleyeceğim?
Soğukmuş.
Saçmalama. Dışı bok gibi.
ne?
İçi bubblegum dondurması ben çok severim. Hani şu, şu jelatini soyup yiyeceğim birazdan.
Aa.
J.
O pirinç tek.
Korkunç.
Ne bu?
Yemeyin.
on üzerinden kaç veriyorsunuz?
Üç.
Mochi'ye bir veriyorum. Dondurmasına on veriyorum. Çünkü benim en sevdiğim dondurma bubblegum dondurmasıdır.
Bitti.
Gerisini yemek isteyen var mı?
<laughs> Laçin ve Murat da bilmiyor öyle.
Arkadaşlar şarjım bir. Buraya geldik. <laughs> Daha da bir şey çekemem.
Gün, son, gün sonunda hesap öderken çekersin bir de bizi.